Canım. Bebeğim. Öğret yürümeyi biliyor musun? Hadi yürü bakalım. Yürü. Biraz önce yürüyordun. Aferin. Aferin. Hadi yürü. Bak. Bana bak aşkım. Canım. Öpmeyeyim de hastayım biraz. Of, gel bakalım. Diğerine bakalım bakalım. Şöyle şuradan bakalım. Sen yürüyor musun bakalım? Deneyelim mi? Deneyelim. Yürü bakalım. Allah. Yürüyor musun sen? Sen sadece kokluyorsun. Bulut. Bulut. Bulut bana bak. Bulut. Gözlerin ne zaman açılacak? Dur annesi. Dur annesi. Şöyle şunu da alayım. Koca kafalı. Koca kafalı. Sen yürüyor musun bakalım? Sen de yürümüyorsun. Sadece bücür mü yürüyor? Koca kafalı sadece bücür mü yürüyor? Ve sonuncuya geçtik. Prensim, canım prensim. Sen yürüyor musun? Prensim. Gel bakalım. Sen